Bizler için tecrübe oldu. Görev yaptınız. Hepinize teşekkür ediyoruz. Biz işte geçen hafta diğer giden arkadaşlara bir sertifika vermiştik. Bizim şey de olacak. İlk giden ekip daha şey oldu galiba. Rezil oldular. Kalacak yer vesaire. Ama tabii orada işte oralarda sıkıntı yok yani. Neyse Allah bir daha göstermesin arkadaşlar. Yani deprem ülkenin gerçeği. Bizde de olabilir, denizde olabilir. Bundan ders çıkaracağız, örnek çıkaracağız. Ona göre hazırlığımızı yapacağız. İşte teknik arkadaşlar ona göre çalışmalar yapacaklar. Herkes tedbirini alacak yani. Yapacak bir şey yok. Ama bizim zemin olarak herhalde çamur olarak bir atık kurları hariç diğerlerinde iyiyiz yani.
Yani. Aracı biraz sıkıntı olmuş.
Bir atık kurları var.
Eskiden hep şimdi burada su çıkıyormuş.
Yani çay suyunu olan yer sıkıntılı yani işin gerçeği. Ama diğer anlamda zeminler bizim iyi.
Yani Andırın ilçesi Pazarcık'ta Elbistan'ın ortasında ama hiç etkilenmemiş.
Oraya bina yapmışlar.
Binalar
Yani oraya yapılmış o site. Bir şey yutan mevkisi diyorlar ama bir şey
bina yutan öyle bir şey.
Geçen şimdi bizim köyde bina yapsınlar.
yutanmış.
Mesela bodrum katıyla işte toprağın altına gömen dediğimiz şeyler var vesaire. Oradan örnek çıkaracağız kendimize.
Başkanım bina yapanlara bir merkezin zemini olur. Yani zemin sağlam olan, yavaş olan binalar 2 kat olsun, 5 kat olsun. Onu biz
Hatta başkanım meşhur Ebru sitesi dedikleri yer.